Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli arkadaşlar, Maksut kitabımızda 48. dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, dersleri uzatmamaya çalışıyorum. Yani uzatmamaya çalışıyorum derken fazla ders okumak istemiyorum. Kısa kısa okuyayım, konuları daha iyi anlaşılsın diye arkadaşlar. Hem de pratiğini göstereyim diye düşünüyorum. Bundan dolayı arkadaşlar vaktimizi uzatmak da istemiyorum. Hemen kısaca önceki dersin özetini geçelim ve yeni dersimize başlayalım inşallah. Arkadaşlar biz Maksut kitabına başlarken ne dedik önce? Maksut kitabı dedik, fasıllardan bahseder. Ayrı ayrı konular oluyor fasıllarda. Birinci fasıl dedik. Arapçada fiiller dedik. Nereden çıkarılır? Mastardan çıkarılır dedik. Mastardan işte fiiller çıkarılır veya isimler. Bunlar 6 tane dedik çıkaranlar. Ama biz bundan evvel mastardan çıkarılanlara değil de mastarın ne olduğunu anlayalım diye Musannif Hazretleri mastardan bahsetti. Mastar da ikiye ayırdı arkadaşlar. Mastar dediğimiz çıkış yer mimli, mimsiz olur, mimli olur. Mastar mimsiz olur, mimli olur. Mimsiz mastar biz emsilede öğrendik değil mi? Nasara, yansuru, nasran. Nasran başına mim yok. O mimsiz mastar. Evet. Bu mimsiz mastar arkadaşlar üç harflilerden, sülasiden nasıl gelir? Ziyadelerden nasıl gelir? Bunu öğrendik önceki derste. Hemen tekrar edelim. Ne dedik? Mimsiz mastar, nasran, sülasiden gelirken dedik semaidir. Yani Araplardan işitildiği üzere gelir. Kısaca lügatta, Kur'an'da nasılsa öyle getiririz. Hemen bakalım örneğine. Mesela alime 4. bab ne gelmiş? Alime'den sülasi, lügatta ilmün gelmiş. Mastar, mimsiz mastar. Gara'dan ne gelmiş? Kıraatün gelmiş. Adeden ne gelmiş? Avdetün gelmiş. Rahime, bundan ne gelmiş? Mimsiz mastar, rahmetün, merhametün gelmiş. Lügata baktım böyle geliyor. Yani semaidir. Evet, baştaklarda hangi baptan geldi arkadaşlar? 4. bab, 3. bab, 1. bab, 4. bab. Sülasi haricinde nasıl gelir hocam? Sülasi haricinde ziyade bablarda arkadaşlar, ziyade bablarda mimsiz mastar. Mesela if'al babından gelenlere if'alen şeklinde gelmiş. Yani bir kıyasa, bir kurala, bir kaideye göre gelir. Ziyade bablardaki mimsiz mastar neye göre gelir? Bir kural ve kaideye göre gelir. Örnek dedik.
İf'al babından if'alen şeklinde gelir. Ondan tef'il babı tef'ilen şeklinde. Müfaale babı müfaaleten babı şeklinde gelir. İnfial, infaleden infialen şeklinde gelir. İftialeden iftihalen, if'aleden iflalen. Ondan sonra tefaaleden tefaulen veya tefaaleden tefaulen şeklinde gelir. Mesela hemen örnek verelim. Ef'ale if'alen dedik. Hemen bu baba kermeyi nakledelim. Ekreme yükrim ikramen. Bak if'alün şeklinde uydurduk. Tealleme tefaaleden tefaulün gelir. Teallemeden teallumen gelir. Evet, inkata infial babı. İnfial babından infialün gelir. Yani inkata yenkut inkita. Böyle kıyas üzerine getiririz. Ziyade bablarda hangi baba naklediyorsak if'alse nedir? Bütün kalıpların mimsi mastar if'alen şeklinde gelir. Nasıl naklettim? İnsarun. Bak if'aline uyuyor. Ondan sonra ketebe iktabun. Katele iktalun. Böyle kıyas üzerine gelir arkadaşlar. Mimsi mastar ziyade bablarda. Evet. Yeni dersimize başlayalım. Hızlıca arkadaşlar yeni dersimizde de inşallah şeyini okuyacağım ben. Manasını vereceğim. Sizin daha pratik anlamanız açısından, dersimiz kolaylaşması açısından pratik olarak müsveddesini ekranımda göstereceğim size. Evet. Okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kâne mastar olursa, nedir olursa? Mimiye mimli olursa. Mimsizi öğrendik. Mimli olursa nasıl olacak? Üç harflerde ve ziyadelerde. Mastar mimli olursa feyunzarı bakılır diyor. Neye bakılırmış? Nerede? Fi aynel fiilin muzari. Muzarinin aynel fiiline bakılır. Değil mi? Biz faale galiba aklımıza gelsin. Aynel fiili deyince feale üç harfli. Ayın ortada aynel fiili. F faal fiili. Sondaki lam lam fiili. Aynel fiili deyince ortadaki harf değil mi? Muzaride de ortadaki harf olur. Mazide aynı, muzaride de aynı harf. Evet. Muzarinin aynel fiiline bakın diyor. Evet. Fe inkâne muzarinin aynel fiili olursa nedir olursa? Meftuhan feth olursa. Muzarinin aynel fiili feth olacakmış. Ev mezmumen veya zammı olacak. Evet. Muzarinin aynel fiili diyor. Meftuh veya mezmum olursa, fetha ve zammı olursa. Fetha deyince hangi bablar giriyor arkadaşlar? Sülasiden, altı babtan. Fetha deyince. Üçüncü bab fetah yeftahu. Dördüncü bab alime yalem değil mi? Evet. Mezmum olunca birinci bab nasara yansuru. Beşinci bab hasune yahsunu. Bunlar geliyor. Fel mastarı mim, mimli mastar ve zamanı isim zamanı mekanı isim mekan. Neden minhu? Muzarinin aynen fiili meftuh mezum olandan nedir? Mef'alün mef'alündür. Ne ile? Bir fethil mim, mim fethası me vel aynı aynı fethası a, sükun fa'ı, fa'nın cezmi mef'al. Dolayısıyla neymiş arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Muzarinin aynen fiili diyor. Fethayla veya mezum olursa ikisinden biri. Üçü de ne gelmiş arkadaşlar? Mef'al gelmiş. Şuraya atlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sonra okuyacağız. Ve inkâne muzari fiil olursa nedir olursa meksura meksur olursa. Şimdi muzari fiil yukarıda fetheyle zammeyi gördük ama muzari fiili kesre olursa ne olacak? Yani hangi bab bu da altı babtan sülâsiden meksur olursa ikinci bab darabeye dürbü, altıncı bab hasbe hasbü. Meksur olursa fel mastar mimiyyü mimli mastar neden minhu bu meksur andan nedir? Mefalün mefalündür. Fethin mim fethası ve laynenin fethası ve sükun fa sükun. Mefalündür. Meksur olursa diyor mastar mimi mefalün sadece. Evet. Ve zamanı atlıyoruz süreyi. Ve zamanı üstü zaman ve mekan üstü mekan. Neden minhu meksur anda nedir? Bir kesri aynı, aynı kesresiyle aynı kesre yapın şurayı. Mef'ilün. Dolayısıyla hemen söyleyelim. Muzarinin aynel fiili diyor meksur olursa mastar mimi mefalün ama ismi zaman ismi mekan mef'ilün şeklinde gelir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar arkaya. Bu kaide üç harflerdeki bu kaide aksam sebadan hangilerinde geçerli arkadaşlar? Heze bu muzarinin aynel fiili meftuh veya mezun veya meksur olması nedir? Fi sahih sahih fiildedir. Mesela nasara gibi. Daha vel ecvef ecvef fiildedir. Ortası boş olan değil mi? Gale kâle gibi. Daha ne, vel muzaafi muzaaf fiildedir. Medde gibi. Vel mehmuzi hemzeli mehmuz fiildedir. Diyor ki sahih, ecvef, muzaaf ve mehmuz fiil bu dört tanesinde biz gerideki muzari fiili meftuh ve mezun veya meksur olursa kaidesini uygulayacağız arkadaşlar. Devam edelim. Ve emmâ fil nakısı ama nakıs fiilde nakıs fiil misal kaza rama ile tarif sonunda değil mi? Fel mastarul mastar mimi ve zamanı isim zaman ve isim mekan neden minhu nakıs fiilden üçü ne gelir? Nedir? Mef'alün mef'alündür. Fatih mim fethası ve aynı fethası. Neden? Min cemile bab bütün bablarda. Arkadaşlar bak bu çok önemli. Nakıs fiilde diyor hiçbir yere bakmayın. Gerideki şartları uygulamayacaksınız. Muzari fiiline bakmayacaksınız yani nakıs fiilde. Direkt üçü de ne gelir? Mef'alün gelir diyeceksiniz. Evet. Ve fil mutellil fail. Fail fiili illetli olanlar. Yani misal fiilde illet harfi başta olacak. Vade yasara gibi. Nedir? Mef'ilün mef'ilündür. Bir kesri aynı kesri mef'ilündür. Neden? Min cemile bu bütün bablarda. Bakın misal fiilde de neymiş? Hiçbir geriye bakmadan şu yukarıda dördünde bakıyorduk ama geriye. Bunlarda bakmıyoruz. Nakıs fiilde direkt mef'alün üçü. Misal fiilde de direkt mef'ilündür. Hiçbir yere bakmadan. Ve lefifün makrun. Lefif makrun nedir? Ken nakısı nakıs gibidir. O zaman ne arkadaşlar? Nakıs fiil ve lefif makrunda üçü de ne de gelir? Mef'alün gelir. Ve lefifün mefrukun. Lefif mefruk nedir? Kel mutelil fail. Fail fiil illetli olan gibidir. Yani misal fiil gibidir. O zaman lefif mefruk da misal fiil gibi mef'ilün gelir diyeceğiz. Evet. Anlattım arkadaşlar. Anladık. Devam edelim manaya.
Ve inkâne ziyade bablarda nasıl gelirmiş? Ve inkâne eğer olursa ne el fiili fiil. Nedir olsa zaiden zahide olursa ne üzere ale sülasiyi üç harf üzerine zahide olursa yani sülasi mezid olursa veya diğerleri olursa sülasi harici fel mastar mim, mimli mastar ve zaman ismi vel mekan ismi mekan vel meful ismi meful. Bakın ziyade bablarda ismi meful de aynı bundan gibi geliyormuş. Aynıymış hepsi. Bu dördü. Neden min kulü babin her babtan yani hangi babtan geliyorsa ifal mi tefil mi mufaale mi ziyade babtan 12 babtan hangisinden geliyorsa veya diğer rubailerden falan. Bunlardan diyor dördü de nedir? Yekûn olur. Ne üzere? Ale veznil vezni muzari'il meçhuli. Muzari'nin meçhul vezni üzerine olur diyor. Neden min kulli zalikel babi? Ziyade sülasi harici bablardan. Yani hangi babtan geliyorsa o babın fiil muzari'nin meçhulü üzerine gelir diyor. Mesela hemen örnek vereyim. İfal babı ekreme, muzarisi yükrimü, yükrimü muzari meçhul yapalım. Yükramı. Evet, yükramı yaptık. Tamam, buna göre. Devam edelim. İlla ancak diyor enneke sen diyor tübeddülü değiştirirsin. Neyi değiştirirsin? Harfel muzarat. Muzari harfini değiştirirsin. Yükrimü yükram oldu. Muzarat harfi y değil mi? Y'yi değiştirirsin. Neye? Bil mimil mezmumeti zammeli mime. Yükramda y'yi mime çevirin zammeli. Mükramu. Bir de tenverin mükram. İsm mef'ul bulundu işte. Ziyade bablarda. Evet. Vel failü. İsim fail nasıl bulunacak hocam? İsim mef'ul de mim mastar isim isim mekan içindeydi ya. İsim fail nasıl buluruz? Neden minhu? Bu ziyade bablardan bir kesir aynı kesresiyledir. Mükramında aynı fiil kim? Ra. Esre yapın. Mükrimun. Bakın bu da isim faili oldu ziyade bablar. Evet arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gerideki bir yere atladık, hatırlıyor musunuz? Hemen oraya geri dönelim ve hatırlayalım arkadaşlar orayı hızlıca. Bizim gaidemizde dedik arkadaşlar burada. Mimli mastar sülaside. Muzarinin aynel fiil dedik. Ne olursa muzarinin aynel fiil arkadaşlar. Meftuh veya mezum olursa dedik. Üçü de mef'alün gelir. İlla bu kaide uysa bile yani muzarinin fiil meftuh veya mezum olsa bile üçü mef'alün gelmez demek. İlla mef'ilün gelir. İlla ma ol bir mef'ulün gelir ki şezze şaz olanlar. Şaz demek kaidenin zıttına. Bu kaidenin şeyine gelmiş. Zıttına gelmiş. Kaidenin zıttına gelen yani biz şaz diyoruz. Şaz olanlar şu kaideye uysa bile muzane fiil meftuh mezum olsa bile ne üçü de ne gelmiş arkadaşlar? Mef'alün gelmez. Mef'ulün gelir. Neymiş bunlar? Bunlar ne? Nahu el matli vel mağribi vel mescidi vel mensiki vel meşriki vel mescidi vel meskini vel menbiti vel mefriki vel mahşeri vel meskidi vel mecmi'i. Nedir? Bir kesri aynı kesriye gelir bunlar. Yani mef'ilün gelir. Ve inkâne halbuki olsa da ne el kıyas kıyas. Nedir olsa? El fetha fetha. Yani kıyas diyor ne kadar mef'alün gelmesi icap etse bile şuna uyuyor çünkü. Ne o gelir bunlar? Mef'ilün gelir. Devam edelim.
Eğer muzari fiil meksur olsa dedik mastar mimi mefalün. Ama isim zaman mekan mef'ülün gelir dedik. Evet. Ama illel merci'a vel masre. Merci ve masr müstesna. Merci ve masri'in meksurdur muzari. Evet. Mastar mimi mefalün gelmez. Bunlar mef'ulün gelir isim zaman mekanı. Ama bu mastar mimi mefalün gelmez diyor. Ne gelirmiş? Fe innema bunlar nedir? Mastarani mastardırlar. Fakat ca'a gelir. Ne ile? Bir kesir aynı aynın kesresiyle gelirler. Yani mef'ulün. Merci ve masır kelimesi mastar mimi de mef'ulün gelir. Bunda zaten mef'ulün geliyor. Bunda da mef'ulün gelir diyor arkadaşlar. Evet. Bunu öğrendik. Hemen müsveddeyle arkadaşlar bunları daha iyi anlayacağımızı ümit ediyoruz. Manayı vermek istedim. Onun için öyle yaptım arkadaşlar. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu müsveddelerim de arkadaşlar size çok faydalı olacağını ümit ediyorum. Ve bunları gerçekten not alabilirsek istifade ederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen anlatayım hızlıca arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz daha küçültebilirsem küçülteyim. Daha net görünsün. Evet. Evet arkadaşlar. Ne dedik? Mimli mastar. Sülasiden. Sülasiden bakın birinci madde, ikinci madde, üçüncü madde. Çok önemli bura. Bunu kaydedebiliriz. Sülasiden üç harflerde mimli mastar nasıl gelirmiş? Sahih fiile bakacaksınız diyor. Örnek nasıl vermiş? Ecvef gale ortası boş. Muzaaf şeddeli medde mehmuz hemzeli ahaze. Bu dört fiil olacak önce diyor. Evet, dört fiilden biri olacak. Bu dört fiilden biri olursa A. Fiil muzarının aynen fiiline bakın diyor. Fiil muzarısının aynen fiil. Fetha ise diyor veya zamme ise olursa diyor. Mastar ismi mekanı yani üçü de mef'alün gelir diyor. Evet, anladık. B maddesi yine aynı dört fiilden gelecek. B maddesi fiil muzarının aynen fiiline bak diyor. Kesre ise diyor. Mastar mimi mef'alün ama isim sensi mekan mef'ulün gelir diyor. Burayı anladık. Örnek vereceğim şimdi daha iyi anlayacaksınız. Hepsini ayrı ayrı. İkincisi madde neymiş? Nakıs fiiller direkt gaza, lefi, makrun, tava, gavi gibi. Bunlara diyor hiç şu maddeye birinci maddedeki A'yı B'yi uydurmayacaksınız. Direkt nakıs ve lefi makrunda mef'alün gelir. Hiçbir yere bakmadan. Üçüncüsü misal fiil vaade yasara gibi. Lefi mefruk vaka. Bunda da diyor misal ve lefi mefruk da direkt mef'ulün gelir diyor. Hiçbir yere bakılmaz diyor. Arkadaşlar bunu kaydeder daha iyi anlarız. Hemen şimdi örneklerine geçelim. Evet. Arkadaşlar geçtim örneklerine. Muzarının aynen fiil diyor. Birincisi nedir? Sahih, ecvef, muzaf, mehmuz fiil olacak. Ve muzarının aynen fiili meftuh veya zamme olacak. Hemen fethaya örnek verdim ben. Bakıyoruz. Fetha. Muzari'nin aynen fiil kim? T değil mi? Muzariye baktım. T nedir? Üstündür. Fetha. Fetha. Evet. O zaman nedir? Üçü de mef'alün gelir. Meftahun. Bitti. Evet.
İkincisi ecvef fiil gale. Muzari'nin aynen fiiline bak. Gale yekulu aslı yakvülü. Yani buradaki vav muzari aynen fiili. Zamme bakın. O zaman üçü mefalün gelir. Mekvalün. Mekvalün, mekvalün, mekvalün. Ne oldu? İlal yaptım. İleride göreceğiz bunu. Makalün oldu. Evet. Muzaf fiil mette. Mette yemüttü. Muzarisi nedir? Yemdüdü. Birinci dal aynen fiili. Zamme bakın. Evet. O zaman ne gelir? Üçü de mefalün. Memdedün, memdedün, memdedün. Bunu idgam yaptım. Göreceğiz ileride. Memettün oldu. Üçüncüsü ne arkadaşlar? Mehmuz fiil olacak dedi. Kara. Kara, hemzeli, mehmuz fiil. O zaman muzari aynen fiiline bakın diyor. Kara yakra üstün. Muzari fiil ra. O zaman ne gelirmiş? Üçü de mefalün. Makraun, makraun, makraun. Evet. Bunu gördük. Devam edelim arkadaşlar. Diğer örneğe. Mimli mastar dedik. Sülasi, sahih, ecvef, muzaf, mehmuz fiilden olacak. Evet. B maddesinde muzari fiili kesre olursa. Darabe, sahih fiil. Evet. Muzari fiili kesre mi? Rav, yadribu. Bakın kesre. O zaman ne? Mastar mimi mefalün, medrabun, isim zası mekan mefülün. Madribun, madribun. Evet. Geçelim ikincisi. Ecvef fiil. Kâle. Evet. Ortası boş. Muzari fiil meksur olursa diyor. Evet. Kâle yekülü aslı yekyilü. Yem aynen fiili muzari'nin. Ve esredir. Ne gelir? Mastar mimi mekkelün gelir. Mefalün. İsmi aslı mekan mefülün gelir. Mekkilün. Tabi bunlar da ilal yaptım. Mekalün oldu. Mekilün, mekilün oldu. Evet. Üçüncüsü muzaf fiil. Haffe, yahiffü. İkinci bab. Muzari fiili meksur, meksur. Haffe, yahiffü, yahfifü. Birinci F bak esre. O zaman mastar mimi mefalün gelecek. Yani mahfafün. İsmi aslı mekan mahfifün, mahfün, mahfün gelecek. İdgam yaptım. Makhafün, mahifün, mahifün oldu. Mehmuz fiil ezara. Muzari fiil diyor meksur mu diyor. Ezara ye'zür. İkinci bab. Bak Z meksur. Tamam kesre. Mastar mimi mefalün, me'zerun. İsmi aslı mekan mefülün. Yani iki tane gelecek. İsmi aslı mekan me'zurun, me'zurun. Evet. Bunu da öğrendik arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar. Neydi? Nakıs ve lefifi makrun. Hiçbir yere bakmadan dedik mefalün gelir. Nakıs fiil gaza arama. Gaza aslı gazeve. Ondan gazeveden arkadaşlar bakın nakıs fiil. Getirin mefalün diye mağzevün. İlal yaptım mağzev oldu. Rama nakıs fiil. Ramaya aslı. Getirin ramaya da mefalün mermeyün. Değil mi? Ne oldu? İlal yaptım mermen oldu. Lefif makrun. Tava gavi iki tane örnek. Tava aslı tavayadır. Tava ilal yaptım tava oldu. Tavayadan getirin arkadaşlar mefalünü matvayün. Hareke uyduracağınız mim götüreceğim bakın. Matvayün. Gaviyeden getirin. Gaviye makvayün değil mi? Mefalün. Direkt lefif makrun. Hiçbir yere bakmadan ilal yaptım. Makven oldu. Devam edelim. Arkadaşlar. Nereye geçtik? Biraz yavaşlatalım. Şimdi nakıs fiil gördük. Lefif makrunu gördük. Şu an misal fiil.
Üçüncüsü neydi? Misal fiil ve lefin mefrukta da direkt mef'ulün. Hiçbir yere bakmadan mef'ulün gelir. Misal fiil vaade yasara vavlı veya y'li başla. Vaade direkt mef'ulün getireceğiz arkadaşlar. Üçünde mev'idü, mev'idü, mev'idü değil mi? Yasara'dan yasara meysürü, meysürü, meysürü. Üçü de. Lefin mefruk vaka aslı vegaya. Vegayadan getirin mef'ulün. Mefruk olduğu için üçü de. Mevgiyün, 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 mevgiyün değil mi? İle yaptım. Mevgin oldu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir şazlar vardı, hatırlıyor musunuz? Şazlar neydi? Kural ve kaidenin zıttına gelir. Sahih, ecvef, muzaaf ve mehmuz fiillerde dördünde muzarinin aynen fiiline bakacaksınız. Muzarinin aynen fiili bunlar hep birinci bab. Mezmumdur. Evet, o zaman üçü de mef'alün gelmesi lazım. Ama ne diyor? Aşağıdaki fiiller mef'alün gelmesi gerekirken mef'ülün gelir şaz olarak. Yani şu kelimeler altta manaları yazdı. Kaçıncı babdan geldiğini yazdı. Bunlar da nedir arkadaşlar? Mef'alün gelmesi gerekirken kaidenin zıttı var. Biz buna şaz diyoruz. Mef'ülün gelir bu kelimelerde. Hocam bu kelimeler hep mef'ülün mü gelir? Yo, bazen mef'alün de gelir. Mesela hiye hatta matla'il fecr. Matlaun gelmiş bakın. Matlaun diye gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla matli de gelebilir. Asıl kaidesi matla, kaideye göre de gelebilir ama kaidenin zıttı olarak matli de gelebilir. Onu demek istiyor. Mesela nedir? Mağrip şey var değil mi? Biz hep kullanırız. Mağrip, meşrik, doğu, batı değil mi? Dolayısıyla mağrip gelmesi gerekirken hiç mağrip duyduk mu? Duymadık. Mağrip diye gelmiş. Kaidenin zıttı. Evet. Merci ve mastarı var. İstisna, onu da anlatayım hızlıca. Kural ve kaidenin zıttına gelir. Nedir? Raca, yercu. Raca'ya bakıyorum. Sahih fiil evet. Birinci madde değil mi? Sahih fiil oldu. Muzari fiili meksur oldu. Evet. Birincisi mefalün gelir. İkincisi zaman ve mekanda mef'ulün gelir. Aslında mercanın gelmesi lazım. Bakın. İsim, mastar mimi. Şu zaten isim zaman mekan mercun mercun geldi. Ama ne dedik? Raca kelimesinde dedik. Mastar mimi mercan değil de kaidenin zıttı olarak mef'ilün gelir. Yani mercun gelir burada. Sare kelimesinde de aynı. Sare yasiru, yas yuru, sare yasiru. Şurası özür dilerim, bunu yanlış, hareketi yanlış atmışım. Sare yas yiru olacak o. Yasiru yas yiru olacak. Üstün değil. Yas yiru olacak. Yani muzari fiili kesre olacak. Sara ecvef fiil. Evet. Ne gelmesi lazım arkadaşlar? Mastar mimi masyarun. Mefalün gelmesi lazım. Mesarun ileri. Mas yirun. Masirun masirun ismi asmı. Bunda sıkıntı yok. Ama mastar masarun gelmesi gereken ne oldu arkadaşlar? Sare kelimesini gaidenin zıttına mef'ulün gelir. Yani bu da masirun gelir. Arkadaşlar şunu özür dilerim, düzeltelim bunu. İkinci bab. Sara yasiru aslı yas yirudur. Evet. Bunu öğrendik arkadaşlar. Şimdi nereye geldik? Ziyade bablarda nasıl gelir mimli mastar? Hemen onu da şey yapalım, bitireceğiz inşallah. Sülasi haricinde diyor. Sülasi haricinde mimli mastar. Sülasi mezit ve rubai ve mezitlerde diyor.
İsmi mef'ul, mastar mimi, isim zaman, ismi mekan dördü ne olmuş arkadaşlar? Bir fiil muzari meçhulü alınır diyor. Mesela size ekreme yükrümü misal verdim değil mi? Ziyade bab. Ekreme yükrimü bakın. Meçhulünü alalım diyor. Yükramı aldık. Baştaki muzari harfini zammeli mime çevir. Yu'yu çevirin mü, mükram oldu. Bir de tenvin mükram. Tenvin verip de mükram. Bitti. Ziyade babla böyle bulunur. Ondan sonra ismi fail de diyor aynel fiilin kesresiyle. Mükramı da aynel fiilinde r'ydı değil mi? Mükramın. R'yı esreleyin. Mükrimin. Bu da ziyade babın ismi failini bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu kadar basit. İnşallah anlamışızdır arkadaşlar. Rabbim kolaylıklar versin. Başka bir derse görüşünceye kadar. Sadakallahu azim.